Merhaba, hoş geldin. Nasılsın? Umarım hayata dair her şey senin adına olumludur. Beni soracak olursan bomba gibiyim. Tekrardan borsa serüveni ile kaldığımız yerden Bismillah dedik. Sevgili dostum, ilk defa kanalda karşılaştıysak her hafta sonu Borsa İstanbul'daki hisse senetleri üzerine teknik analizle alakalı birkaç kelime eşliğinde çizimler yapmaya, hayaller kurmaya çalışıyorum. Burada paylaştığım bilgiler kesinlikle ve kesinlikle yatırım tavsiyesi değil, sadece eğitim amaçlı. Benim amacım sana teknik analizin temel prensiplerini öğretmek. Borsa İstanbul'daki hisse senetlerinin fiyat eşliğinde oluşturduğu grafikleri yorumluyorum. Bu konuda ben sana sadece rehberlik edebilirim. Dolayısıyla yatırım yapmadan önce kendi temel ve teknik araştırmanı yapman kesinlikle ve kesinlikle senin finansal kayıplarla karşılaşmaman için çok önemli bir konu. Yani kısaca benden veya bir başkasından gördün diye borsada işlem açma, işlem kapatma. Kendi analizini kendin mutlaka yap. Bu bir dost tavsiyesi. Diğer bir ricam, kanala abone olman, etkileşim adı altında yorum yapman, beğeni yapman gerçekten çok değerli ve önemli. Eğer Twitter'ın var ise bence olmalı. Twitter'dan da takip edersen çok makbule geçer. Lafı fazla uzatmadan sevgili dostum başlayalım. Bismillah diyelim. Arkadaşlar, önümüzdeki hafta pazartesi ve cuma için izleyeceğimiz, inceleyeceğimiz bir başka hisse Girişim Elektrik Sanayi, namı değer GESAN. Sevgili dostum, ilk önce trendimizin yönünü belirlemekle başlayalım. Her zamanki gibi. Şöyle getirelim grafiğimizi. Bir tepe noktası seçtik. Bir başka tepe noktasını seçtik. Her iki tepeyi bir çizgiyle birleştirdik şekildeki gibi.
Temas noktamız. Diğer bir temas noktamız. Burada da bir başka temas noktamız. Sevgili dostum, buradaki çizgimiz düşen fiyat trendi olduğunu biliyoruz. Şu kısma baktığınız zaman düşen fiyat trendini ne yapmış? Gün içerisinde kırmış ve düşen fiyat trendinin üzerinde bir mum kapanışı yapmış. Değerli dostum, baktığın zaman şuradan bir hareketlenme var. Bir tepe yapmış. Gelmiş tekrardan bir dip yapmış. Bir tepe yapmış. Bir dip yapmış. Ve ne yapmış? Burada kırılımı gerçekleştirmiş. Şu kısmı şekildeki gibi birleştirir isem şöyle. Herhalde senin için pek bir sakıncası olmaz diye düşünüyorum. Şunlar daha yakışıklı olsun diye. Böyle de çizdim. Hatta şöyle yapalım. Temas noktası, temas noktası. Şimdi burada şekil itibariyle bir alçalan kama görüntüsü var mı? Evet, bir alçalan kama görüntüsü var. Sevgili dostum, biz alçalan kama görüntülerinde ne yapıyorduk? Diyorduk ki biz bu arkadaşın en dipten en geniş kamanın, takozun en geniş kısmına şekildeki gibi derinliği alıyorduk. Direnç çizgisi veya bir başka tabirle bizim düşen fiyat trend çizgimizin kırılım noktasına şekildeki gibi ekliyorduk. Ve diyorduk ki bu bizim beklediğimiz fiyat. 79'dan 149'a bir fiyat beklentisi içerisindeyiz. Biz buradan işleme girmiş olsak ne olacakmış sevgili dostum? Baktığınız zaman %85.71'lik bir kar marjı bekliyormuşuz. Peki şuna bakalım. Diyelim ki sevgili dostum, bizim için pivot noktamız 71.70 stop loss olarak takip edilebilir mi? Edilebilir. Diğer bir fiyat beklentimize bakalım kısada. Sevgili dostum, 92 ve 116.3 fiyatları diğer kısada beklediğimiz fiyatlar. Sevgili dostum, bu formasyonun çalışabilmesi, çalışması ümidi biraz daha güçlensin diye ne yapıyorduk? Diyorduk ki biz bunları indikatörlerle kontrol edelim diyorduk. Buraları bir temizleyelim. Temizledik. İlk kullanacağımız indikatör üstel hareketli ortalama indikatörü. Ne yapıyoruz? İki tane üstel hareketli ortalama açıyoruz. Şekildeki gibi. Bunlardan bir tanesi mavi ile gösterilen üstel hareketli ortalama 9, yani EMA 9. Sarıyla gösterilen üstel hareketli ortalama yani EMA 21. Kitaplarda şöyle bir ifade yazar. Der ki kısa zamanlı hareketli ortalama uzun zamanlı hareketli ortalamayı aşağıdan yukarı doğru keser ise bu hepimiz için bir al sinyalidir. Şekildeki gibi baktınız 70.65'ten kesmiş, 79'a getirmiş. Daha uzun periyotta bakarsanız sevgili dostum 70.35'te kesmiş. Tepe noktası olarak nereye kadar götürmüş bizi? 91'e kadar. Buradan kontrol ettiğimiz zaman değerli dostum bak 56'dan kesmiş, nereye kadar götürmüş? 116 fiyatına kadar götürmüş. Üstel hareketli ortalamalardan sonra burayı tekrar temizleyeyim. Sevgili dostum, basit hareketli ortalama 50 ve basit hareketli ortalama 200 açalım. Bakın bu günlük periyotta mavi olan basit hareketli ortalama 50, kahverengi ile turuncu karışımı olan basit hareketli ortalama 200. Şimdi şöyle izah edeyim. Şöyle biraz daha ekranı küçülttükten sonra. Evet. Sevgili dostum, basit hareketli ortalama 50 ve 200'ün kesişiminin özel bir adı var. Şimdi hareketli ortalamalarda mantık neydi? Kısa periyotlu olan hareketli ortalama uzun periyotlu hareketli ortalama aşağıdan yukarı doğru keser ise bu al sinyaliydi. Peki basit hareketli ortalama 50, basit hareketli ortalama 200'ü keserse bu al mıdır? Evet, aldır. Bir güzel ismi var. Golden Cross. Altın koşu, altın yürüyüşü artık ne olarak değerlendirirsem. Bak 5.51'den kesişimi sağlamış.
1 Haziran 2022'de nereye kadar götürmüş? 116.1'e kadar götürmüş. Golden Cross kesişimi. Aynı şekilde sevgili dostum şurada bakın mavi ile 72'de, kahverengi turuncu karışımı 82'de, bunların da kesişimi gerçekleşmek üzere bu performans ile giderse, bakın 4 saatlik zaman periyodunda bakıyorsunuz. Bu kesişim gerçekleştikten sonra bu arkadaşımız uçuşa geçer mi? Geçer. Peki bu kısımları bitirdikten sonra tekrar temizleyelim. Sevgili dostum, üstel hareketli ortalamaya baktık. Basit hareketli ortalamaya baktık. Golden Cross kesişimine baktık. Buradan sonra yapacağımız ne var? Tabii ki RSI ile MACD indikatörlerine bakacağız. İlk bakacağımız RSI. RSI kitaplarda diyor ki 30 ile 70 aralığında olsun. Bu bir. Ama diyor RSI 50'nin üzerinde olursa bu çok güzel bir değerdir diyor. Bakıyoruz RSI'mize sevgili dostum 64. Günlük zaman periyodunda 64 bizim istediğimiz bir değer mi? Evet. MACD'ye bakalım. MACD'yi açtığımız zaman MACD de bizi iki tane çizgiyle karşılıyor. Bir tanesi mavi, bir tanesi turuncu. Mavi olan çizgi sevgili dostum MACD leveli, turuncu olan çizgi MACD sinyali temsil ediyor. MACD level, MACD sinyali hareketli ortalama mantığı ile aşağıdan yukarı keser ise bu bizim için bir al sinyalidir. Al sinyalini 28 Mart'ta vermiş ve devam etmiş sevgili dostum. Şekildeki ifadeyi gördün. Benim anlatacaklarım buraya kadardı. Dinlediğin, izlediğin için teşekkür ediyorum. YouTube'dan abone olur, Twitter'dan takip edersen çok memnun olurum. Görüşmek üzere. Allah'a emanet.